Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Kaçıncı videomuz?
Bu bizim kaçıncı videomuz?
Neyse, bu bizim videolarımızdan biri.
7. videomuz.
<laughs> Evet, bu sefer dedik ki mutfaktan çıkalım artık.
7. videomuz aşkım. Aynen.
Hem birazcık,
Araya bir tane böyle birbirimizi tanımalı, birbirimize soru sormalı.
aynen, hem de siz birazcık bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Ben de kocama bilmediklerimi sorayım.
Evet. Kendinden bahset bize.
Ben Zeynep Gülcan, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra 22 yaşındayım.
Hı hı. Eksikliği.
19 yaşındayım. Yakışıklıyım.
Evet, güzel bir insan.
<laughs>
İşte bir senedir evliyiz. 1,5 seneye doğru gidiyor. Aslen Çanakkale'liyim.
Evet, ben de Tayfun Gülcan, Orduluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Zeynep'le İstanbul'da tanıştık. Ben sana bir soru soracağım.
Evet canım. Sor bakalım.
Sonra sen bana soracaksın. Bu şekilde bugünkü konseptimiz. Sence 10 yıl sonra nasıl bir hayatın olacak diye bir soru soruyorum sana.
10 sene sonra inşallah artık borçlarımız <laughs> bitmiş olacak.
Ne borcum var?
Ya şu anda evimizin borcu var.
Evet.
Yani sonuç olarak geleceğe yatırım, yani gelecekte güzel olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Evimizin borcu bitmiş olur. Artık arabamızı almış oluruz.
10 yıl sonra
Motorumuzu da inşallah zaten alıyoruz, alacağız. Onun da videosu gelecek.
motor alacağız yakın zamanda.
Onun da videosu gelecek.
Zeynep para biriktirdi falan.
Bir tane bebeğimiz olur diye düşünüyorum. 10 sene sonra herhalde artık bir çocuk yaparız.
Allah nasip ederse.
Aynen inşallah. İşte çoluğumuz, çocuğumuz, evimiz, barkımız. Yani böyle istediğimiz ülkeye gidebilecek bir durumda oluruz yani.
Hı hı. Şu an gidemiyoruz çok, gezemiyoruz.
Şu anda da gidebiliriz ama sonuçta şu an daha önceliklerimiz var.
Borç veriyoruz. Önceliklerimiz borç, borçlarımız.
Yani 10 sene sonra daha böyle artık bu şeyle ilgili sorunlar kalmamış. Daha böyle rahat, güzel bir hayat düşünüyoruz, planlıyoruz.
Aynen öyle.
Ben daha yumuşak bir soruyla başlıyorum. Daha böyle doğal.
Tamam.
Daha önce yediğin, denediğin bir yemek ama bir daha hayatta yemem ben bunu dediğin bir yemek var mı?
Hı hı.
Tatlı da olabilir yani.
Daha önce <laughs> yediğim yemek.
Çünkü sen farklı tatlar seviyorsun hani böyle denemeyi.
Yani her şeyi denemeyi seviyorum.
İlla vardır daha önce tadıp da bir daha ben bunu yok yemem, benlik değil dediğim bir şey.
Aşkım patlıcanlı yemekleri hiç sevmem normalde.
Evet, patlıcan sevmiyor. Ben de severim aslında.
Yani hani sevmiyorum ama yapınca da sevmiyorum demiyorum, yiyorum yani. Şimdi
O zaman patlıcanlı yemekler olarak cevabı kabul ediyorum.
patlıcanlı yemeklerin her türlüsü.
Ve yarışmamızdan bir adet patlıcan kazanıyorsun.
Eski iyi.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi çok özel bir soru.
Sorularımı görme.
Ödülünde tek sıkımlık diş macunu.
O da yeter, Allah razı olsun.
İkimizle ilgili en çok sevdiğin şey nedir?
Beraber zaten bir şeyler yapmayı seviyorum. Yani yaptığımız her şey zevkli.
Hı hı.
Arada kavga etsek de
Hı
Valla beraber en çok böyle şey falan yapıyoruz. İşte mutfakta böyle yemek, tatlı bir şeyler yapıyoruz. Sonra geliyoruz böyle film izliyoruz ya. En sevdiğim o valla. Yani gezmeyi falan da çok seviyorum, alışveriş yapmayı.
Bir de ben
Ama en sevdiğim o, en böyle huzurlu hissettiğim, aile gibi hissettiğim o oluyor benim.
ama şeyi sevmiyorsun değil mi? Tatlı bittikten sonra ben kaçıyorum ya, bulaşıkla seni baş başa bırakıyorum.
Ha tabii o biraz sıkıntı ama olsun.
Bana şey diyorsun, gitme ne olursun.
Evet, yalvarıyorum bunu.
<laughs>
Yine ne var?
Sanki böyle çocuğu sokakta bırakırsın ya, yani onun gibi kalmış gibi bir psikolojiye giriyorsun yani.
Ama ne yapayım? Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor.
Sen sor bakalım, sen de sıra.
Beni ilk gördüğünde benimle ilgili ilk izlenimin ne oldu?
Yani
Görmedim seni zaten, kısaydın. <laughs>
seni ilk gördüğümde yani ciddi bir şey düşünmedim. Zaten küçüktün benden.
Evet. Bunun muhabbeti de dönmüştü.
Ha ben şey dedim yani, hiç aklıma bile gelmedin yani.
Ama olay şöyleydi. Hani birisi dedi ki ben işte 15-16 yaşındaydım. Benden 10 yaş 15 yaş büyük birisiyle sevgiliydim. Bu zaten etik bir şey değil hiçbir şekilde.
Hı hı.
Ben de dedim ki hani 18 yaşından sonra yani 20 yaşındaki birisinin 30 yaşındaki biriyle beraber olması normal.
Hı hı.
Ama tabii ki de 15 yaşında biriyle 30 yaşında biri normal değil diye savundum. Tayfun da bunu ona iş attım <laughs> olarak algıladı.
Yani
Ama öyle değildi yani. Ben sadece böyle düşündüm. Teşekkürler. Evet.
sonra evet soruyu söylemedim ama.
Şimdi cevapla. Tamam, cevapla.
Neydi?
İşte benimle ilgili ilk izlenimi neydi? Hani benimle ilgili nasıl böyle bu seviyeye gelebileceğimizi düşündün?
Ha. Ya senle sevgili olduktan sonra zaten babam kanser hastasıydı.
Evet.
Yani sen o süreçte beni çok destekledin yani manevi olarak. İşte ne bileyim babama baktığın yerler oldu. İşte anneme yardımcı oldun. Annem de hastaydı. Yani o ara bir tek sağlıklı ben vardım.
Evet.
Ben de erkek olduğum için şimdi bazı şeyler elimden gelmiyor. Hani yaşlılara bakmak gibi falan. Yemek, düzenli yemek yap. 2 gün yapsan yani.
Yani ve sonuçta sen işe gidiyordun. Ben okula gidiyordum haftanın 3 günü. Çoğu zaman da okulda 1 saat 2 saat dersim oluyordu.
Yani o zamanlarda böyle küçük bir kız değil de böyle sanki sorumluluk aldığını görünce böyle yani biraz da böyle yetenekli bir insansın bazı noktalarda.
Full boştu.
Bir üşengeç değilsin yani. Yani hep bana böyle sorarsın ne yapmak istersin falan.
Yani evet.
Ne bileyim hoşuma gitti dedim ya ben evlensem herhalde şey neydi onun adı hani benim eksik yanımı sen tamamlarsın yani.
Olur.
Çünkü ben eksik olduğum yanlarda sen işi götürdün yani orada. O şekilde.
Teşekkür ederim. Bir yudum su içeyim.
Bir gözün
Birazcık duygulandım.
ne olmuştu?
Bir de ışık da işte gözümü sulandırıyor.
Doğru ondan.
Duygulanmadım.
Kesin ondandır.
Evet.
Babanla hatırladığın en unutamadığın an var mı?
Ben hep böyle uçurtma uçurtmak istiyordum.
Hı hı.
Küçükken babam diyordu ki ya tamam kız.
<laughs> Biliyorum bu hikayeyi.
Babam diyor ki ya tamam kızım uçurtma ne diyordu, 5 liralık şey diyordu, alırız.
<laughs> En iyisini alacağız sana.
Ha, aynen en iyisini alacağız ya, boş ver diyorsun, şurada dandik uçurtma parçasını alıp da beni uğraştırma diyordu her pikniğe gittiğimizde.
<laughs> Rahat ol.
Pikniğe gittiğimiz bir yer vardı ben küçükken. Orada da böyle şey bakkalda satılıyordu.
Bugünü unutma kızım falan he.
Ha babam ne diyordu ki dandik dandik hani uçurtma öyle uçurtmamızı uçmaz falan, hani biz seninle beraber yapın uçuruz diyordu.
Hı hı.
Ben geldim 15-16 yaşında.
Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor.
Senin yüzünden sen bağırıyorsun, ben bağırmıyorum.
Liseye gidiyorum. Lise 1'e 2'ye gidiyorum.
Hı hı.
Bir gün yine gitmişiz pikniğe. Orada uçurtmacı var. Bana uçurtma aldı. Dedim baba bunun üstünden artık 10 sene geçti. Bir anlamı kalmadı. Artık öyle bir isteğim yok dedim. Bu böyle komik bir anımızdı. Ama böyle duygusal olarak.
Bunu da sürekli babasının yüzüne vuruyor bu arada.
Ya ama komik bir şey olduğu için bu hani böyle şey bir şey değil ki.
Yani travma haline gelmiş bir durum.
Ama çok küçük bir şey ya.
Ama sana söz bir gün çok güzel bir uçurtma alacağım.
Ha, babam işte hep böyle diyordu da. <laughs>
<laughs> Bir 10 sene daha idare eder.
Baba bunu izliyorsan bana bir uçurtma gönder.
<laughs> Şu kıza baba harbiden bir uçurtma yap da getir ya. Terasta uçursun.
Ya şaka yapıyorum. Bu zaten komik olduğu için anlattım.
<laughs> İpini de en son bırakırsın falan.
Hayır bu komik olduğu için anlattım. Yani böyle 5-10 liralık bir şey ya. O yüzden. Yoksa zaten hani böyle şey bir şey olsa anlatmam.
Yo yo, var bir şey belli.
Hayır ya ama komik bir an olduğu için. Yani benim için bu yani komik bir anımız babamla diye düşünüyorum.
Tamam.
Mesela ikimizin böyle beraber geçirdiği ortak bir anımızdan, bir şeyimizden hani böyle tekrardan o anı yaşamak istediğin bir şey var mı?
Ya biz birkaç tane seninle ev yaptık. Yani işte ne bileyim Kurtuluş'ta bir
Evet. Bayağı ev yeniledik gerçekten. Mimar Selim gibi.
Kurtuluş'ta bir ev yapmıştık. İşte yapıp kiralamıştık falan.
Evet.
Neydi sitenin adı?
Site mi? Ha, Airbnb'den ev kiralamıştık.
Airbnb'den ev, bayağı güzel para kazanmıştık o ara.
O dönem evet güzeldi. Benim de hoşuma giden bir dönemdi.
Yani mesela ne bileyim işte bir aylık parası almıştık. Bir gün kalk oturup gitmişti işte ne bileyim.
Evet yani kendi ailevi bir sebebi olmuştu.
Acil bir şey çıkmıştı. Bir aylık parasını almıştık falan.
Yurt dışına geri dönecekti aynen.
Dolar üzerinden büyük paralar.
Yani güzeldi.
Yani o ara çok işimize geliyordu ne bileyim hani ev düzmek, işte eşyalarımızı almak, beğenmek o süreç çok hoşuma gidiyordu yani.
Hı. Evet benim için de güzeldi.
O zamanlar güzeldi. Şimdi ikimizin gelenek haline getirdiği en sevdiğin şey ne? Yani biz böyle sürekli yaptığımız şeyler neler sende?
Hmm. Biz mesela ikimiz de zaten haftanın 5-6 günü çalışıyoruz genel olarak.
Hı hı.
Yani genelde ikimizin hep izinli olduğu pazar günü oluyor.
Ortak pazar, evet.
Aynen. Pazar günleri beraber böyle kalkıp kahvaltı yapmak. Ondan sonra böyle ne bileyim bir dışarı çıkıyoruz, ediyoruz. Bir yere gitmek istiyorsak oraya gidiyoruz.
Hı.
Yani gelenek haline gelmiş şeyimiz bu.
Noodle gecelerimiz var.
Bir pazar kahvaltısı. Aynen. Bir de böyle o pazar kahvaltısından sonra böyle ne bileyim yazın Maçka'ya gidiyoruz, adalara gidiyoruz.
Ya bu soru benim için mesela, benim açımdan ben noodle geceleri yapmayı çok seviyorum.
Yani. Ben işte yemekli olmasın diye bunu söylemek istedim.
İşte
Yoksa yine öyle diyecektim de.
hani böyle yapıyoruz ya bazen, hadi patlatalım mı bir noodle falan. Gecenin birinde bazen noodle yapıyoruz yani.
Evet. Evet.
Hani ne bileyim saat çok önemli olmuyor.
Ama soru bana geldi. Ben cevaplamak istiyorum.
Ya benim açımdan bu şekilde cevap.
Evet. Tamam ben söylüyorum. En sevdiğim şey bu pazar kahvaltımızdan sonra bazen böyle dışarı çıkıyoruz, geziyoruz.
Söyle bakalım. Hı hı.
Yani o pazar günleri benim için güzel oluyor. Çünkü ben pazar günü tamamen kafamda şeye odaklıyorum. Hani eşimle beraber bir güne. Çünkü temizlik de yapacaksam haftanın diğer günlerinde temizlik yine böyle o ıvır zıvır işleri o zaman halletmeye çalışıyorum.
Hı.
O yüzden pazar günü benim için kutsal bir gün.
Hı.
Kocamla beraber.
Yani şu anda başladığın, yani şu andan itibaren böyle geleceğinle ilgili yatırım yaptığın, böyle ileride olmasını istediğin mi diyeyim, nasıl diyeyim? Yani gelecekle ilgili bir hedefim.
Bazı ekonomik özgürlüğümüzü elimize aldıktan sonra böyle şey, yani şehir hayatında yaşamak gibi bir planım yok aslında yani.
Yani ne bileyim, yine İstanbul'a belki yakın bir yerde bahçeli bir evimiz olur.
Böyle kendim yapmak istiyorum yani.
Evet.
Bir kendim böyle, kendim derken yani ben de yapacağım illa ki de böyle bir arsasını alıp böyle güzel bir müstakil ev, böyle güzel girişte sütunları falan olacak.
Yazlık gibi aynen.
Arkada işte ne bileyim kamelyalar olacak, havuzu falan.
Fotoğrafı bile var.
Fotoğrafını bile biliyorsun zaten. Atölyem olacak. Ben üretmeyi seviyorum biliyorsun.
Yani biz biraz daha böyle bu Amerikan evleri gibi böyle hani daha rahat, evin içinde her türlü kendi hobimizi gerçekleştirebileceğimiz şeyleri seviyoruz.
Ahşap, metal, elektrik. Aynen öyle. Yani her türlü zaten o tarz bir hayalim var yani.
Zaten üst kata da bir atölye yapmaya çalışıyor şu anda kendisi.
Yani bütün takımlarımı aldım.
<laughs> Doldurdu. Evet.
Yani takım şeyimi yaptım yani.
Ya da onlarla ev yapabiliyoruz.
Stoğumu yaptım. Alacağım bir takım bile yok hatta şu an. Elektrik, ne bileyim, mekanik, ahşapla alakalı aklınıza gelebilecek bütün envai takımım var.
Evet.
Ama sadece hani ortamı eksik işte, bunu yapacağım yer eksik. Onda ilerleyen zamanda tabii.
O da olur canım. Zaten biraz daha ileriki yaşlarda daha böyle zaman ayırabileceğim bir şey. Şu an zaten işten güçten çok zamanımız olmuyor.
Aynen öyle. Benim hangi özelliğimi değiştirmek isterdin?
Yani senin hangisini söylesem acaba?
Ben bu arada çok sıkıntılı bir insanımdır. Yani herkes benimle yaşayamaz. Ama eşim de aynı şekilde. Ama ben çok şey değilim değil mi?
Ne?
Yani ne derler? Çok alttan alamıyorum.
Gözlerim.
O da yaşım itibariyle de olabilir.
Evet, çok sinirli. Ya zaten şey, yani değiştirmek istediğim şu zaten.
Karakter oturması da olabilir.
Yani sonuçta zaten seni bu şekilde tanıdım, böyle sevdim.
Hı hı.
Mevzum şey değil, hani karakterinle ilgili değil. Sadece sinirli bir insan.
Hı hı.
Yani sadece bana karşı da değil zaten, dışarıda da sabrı, tahammülü çok yok. Hani biraz daha böyle sinir şeyini düzeltmek isterdim. Yani daha sinirli olmanı, biraz daha tahammül seviyenin yüksek olmasını. Ben de çok tahammül edebilen bir insan değilim. Ama onun da yani bir tık daha böyle, aynen bir tık daha tahammül seviyesi yüksek olsun isterdim.
Sen de hiç lafını esirgemeyen insansın.
Ya zaten normal şimdi işe gidiyoruz, geliyoruz. Normal hayatta da zaten bir sürü kargaşa yaşanıyor. Hani insan sinirleniyor.
Hı hı.
Dolu geliyorsun eve. Ama evde biraz daha böyle sakin olsun isterdim yani.
Hı.
Ben kendim için de aynısı. Benim de tahammülüm çok düşük. Ben de tahammülümün biraz daha şey olmasını isterdim.
Benim hangi özelliğimi değiştirmek istemezdin?
Senin değiştirmek istemediğim özelliğin yani evine bağlılığın, böyle hani tam bir aile babası gerçekten. Hani evinde böyle bir şey eksik olsun içi içini yer. O gece uyuyamaz. Öyle.
Neden benim oğlumun flütü yok ulan? Neden?
Söylesenize kaç para ulan flüt?
Bazısı böyle şey oluyor. Yani kendi rahatı için hani 10 bin liraya da çalışsam olur ya, ne olacak ki, nasılsa kıt kanaat da olsa geçiniyorum kafasında olur. Ama Tayfun öyle değil. Yani hep ailem iyi olsun, rahat olsun. Ben gerekirse 3 saat daha fazla çalışırım. Hani 5 saat daha fazla mesai yaparım ama hani ailemi rahat ettirmek istiyorum kafasında. Bu da çok güzel bir şey bence. Bitti.
Sorularımız, cevaplarımız bu şekilde. Benim de bazı yeni duyduğum şeyler oldu.
Aynen. Mağaza. Ne gibi?
Ne bileyim işte aşkım yani ne gibi.
Olumsuz mu?
Yo, olumlu yani.
Ha.
Hani sonuçta biz <laughs> oturup da baş başa bunları sormuyoruz.
Yani.
Ben de şunu ne değiştirmek isterdim falan filan diye sormuyorum sana.
Hayırdır?
Yani böyle şeyler vesile oluyor genelde.
Evet.
Doğru mudur?
Yani bize de bir birbirimizle ilgili.
Yani kendimizi tanıma fırsatımız oldu yani biraz da.
Aynen.
Tam bir <laughs>
Tabii şerefsiz çıktı ya. O zaman bir şöyle şunları tokuşturalım. O zaman bu videomuzun da sonuna gelmeden önce beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen.
Aynen arkadaşlar, beğenin, abone olun. Bak izleyip geçiyorsunuz.
Bu çocuk sinirleniyor.
<laughs> Sinirleniyorum.
Her videoda bunu söylüyor.
Yani her video güzel.
Dilenci de değiliz. Ben de her videoda bunu söylüyorum. Dilenci değiliz. Ama biz de biraz böyle teşvik olalım yani, anladınız mı?
Yani para kazanma derdimiz yok.
Biz de böyle bir heyecanlanalım.
Her videoya çok para harcıyoruz.
Zaten heyecanlı tipleriz. Ama böyle az abone görünce insan üzülüyor. İzliyorsunuz izliyorsunuz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bize de yazık günah.
Yani tamam, bu tarz videolar gelmeye devam edecek.
Bu da bir...
Yani biz bu mesela olayı çok sevdik. Belki konuk alabiliriz.
Evet.
Yani kendi çevremizde.
Sizin tanımadığınız konuklar olur.
Yani sizin tanımadığınız konuklar olabilir.
Siz onları tanıyorsunuz.
Yani siz onları tanırsınız dediğiniz gibi.
Yani.
Yani karımı çok seviyorum.
Ben de kocamı çok seviyorum. <laughs>
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Yani sadece abone olarak destek olacaksınız.
Evet yine...
Abone olunca karşınıza herhangi bir şey çıkmıyor tekrardan.
Yani evet.
Sadece o an tıklıyorsunuz. Olay bitiyor yani.
Aynen öyle.
Sadece bir tıklanma.
Yani istediğiniz bir video bir şey varsa onu da yazabilirsiniz yorumlarda.
Aynen, yorum atın. Eleştirebilirsiniz. Yani küfür etmediğiniz sürece kimse eleştirinizi aynen kötü bir şey söylemez.
Yani dersiniz bu ne biçim tip. Tabii hakaret olmasın. <laughs>
Hazırlandık her şey için. Bak güzel güzel giyindik. Eşim çok güzel giyindi.
Evet, kendimi Seda Sayan gibi hissettim. Çok hoşuma gitti.
Aynen. <laughs> Arka plan yani şu an 3 tane kamera çekim yapıyor.
<laughs> Çok uğraştı aşkım. Çok uğraştı yavrum.
Softbox'lar bilmem neler. Yani bazı şeyler.
Tek başına yapıyor her şeyi. <laughs>
Evet, kurgular murgular. Bu işin kurgusu zaten 12 saat falan sürüyor. Haberiniz olsun. 12 saatte bir kamera arkası bir süreç var.
Haberiniz olsun, abone olun yani, anladın mı? <laughs> O zaman diğer videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.